Evet, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor. Sevgide güneş gibi ol, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol, hataları örtmede gece gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, öfkede ölü gibi ol. Her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. İşte İslam toplumunun ahlakı, anlayışını ve hayata bakış açısı böyle olmalıdır. Başka türlü İslam alemi felaha kavuşmaz. Hoşgörü ve iyi yaklaşımlar her daim İslam'a faydalar sağlamıştır. Kişi kötü huylarından sıyrılmaya başladığında ona hoşgörülü bir şekilde yaklaşınız. Sakın ha Firavun'un Hazreti Musa'ya yaptığı gibi geçmişiyle yargılamayınız. Evet, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa buyuruyor. Kınadığınız şey başınıza gelmeden ölmezsiniz. Ve Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, söylediği gibi insan gözdür, görüştür, gerisi ektir. İnsanın gözü neyi görüyorsa değeri o kadardır. Her daim hayırları görüp günahları, ayıpları örtmek duasıyla diyoruz ve birbirinden güzel eserleri seslendirmek üzere değerli ilahi sanatçımız Yunus Çoban'ı alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?
Yemeyenler karnını açar, gözlerinden yaşlar akar. Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Yemeyenler karnını açar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim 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 mi?